Videoymuş bitmedik video. Evinde daha.
Uzun süre ayakta kalmak zor.
Babam tutar mı?
Ancak size şunu
Yalnız aşikara çıkmış. Buz şöyle güzelce havaya doğru fırlatacağım. 3, 2.
Daha biz yatakhane aradık. Kız işine geldin mi? Kalk işine gelmedin mi? Uyursa şey etmiyor. Önemsiz. Bir de uyumadan gitmiş geri. Saat 8 miydi? 7.30 mu neydi?
Ördeklerin maması. Bir de saman deneyelim bakalım. Hala yeşil ya. İçi. İnanır mısın? Bakalım bir de bunu deneyelim, yanıyor mu? Yanıyorsa nasıl yanıyor? Dumanlı mı yanıyor? Doğayı mı ki?
Oraya da ne olduysa öyle. Çok zor kapanıyor.
Doğayı kirletiyor mu bakalım. Şuradan belli eder. Birazdan duman gelirse demek ki doğayı kirletmiyordur.
Güzel. Bir de dışarıyı çekeyim.
Evet, bakalım dışarıda.
Bir de dışarıya bakalım.
Duman yok.
Yok canım. Bütün mahalleli soğumuyorsa iyi biz hatta köylü diyebiliriz.
Bu çok iyi bir duman.
Ha?
Az bir duman.
Az bir duman. Aynen. Hiç yok ki. Hiç yok.
İsmail'e rahatsız olan yok bu konuda.
Allah için bir şey demiyor köylü yani.
Cuy cuy. Üf. Saman maalesef yakmayın.
Abi ne pahalısıydı la.
Saman yakmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Etkiyi görüyorsunuz.
<laughs> Aynen. Yaktı yaktı şimdi.
Kömürden bu kadar duman çıkmıyor.
Ay çok kötü oldu ha ortalık.
Bir de şurada dönüyor duman ha.
Sirkülasyon mu yapıyor?
O torbalar nasıl bitecek? Yolu belleyecek bunlar. Yolu mu öğrenecek?
Benim 5 tane olacak onlar.
Biri içeride.
5 tane aldın horoz.
Hani? Aa, şunun önüne oraya gittiniz mi?
Yok.
Adam bekliyor.
Kimi oraya?
Mustafa aradı beni.
Ya çek.
Bir hafta merdiven tırmanmak uzun süre ayakta kalmak zor.
Babam tutar mı?
Ancak size şunu söyleyeyim. Bu süreci yavaşlatan
Yani.
Kimin öleceği, kimin kalacağı belli mi?
Abi demem mi lan?
Sonra öyle yetişen yok ya.
Öyle mi? Yok.
Derde düştüm dermanını aradım. Derdimin dermanı yar imiş meğer. Yari ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer.
Allah izin verirse yarın Ankara yolcusuyum. Bugün kuru fasulye temizliyorum, pişecek.
Tandıra okula gitsek aslında iyi olur.
Tandırdayız. Videomuzdan memnun olun. Başka ne diyeyim? Size.
Başka.
Anam böyle şeylerle beni hayatta bir aklıma bir şey gelmez ki.
Rezil oldum baba, rezil oldum.
Gerçekten.
Kızım kanalına abone olun.
He?
Ondan sonra.
Yardımcı olun. Kızımın kanalına, yeğenimin kanalına abone olun.
Evet, lütfen. Lütfen.
Beklerik sizden.
Hı.
Hizmet.
Kahvaltı veremem canım şu an. Geç kaldım. Video çekiyorum. Nereye katayım? Şuraya katayım mı?
Ver bana, bana ver.
Bir evinde daha.
Ver şempanze. İlk kömbemiz pişti. Öyle. Öyle değil mi? Bir hoş.
Evet.
Alak mı? Ona mı çağır? Alak mı?
Atıyorum. Atıyorum. Attım. Attım. Hem de ocağım nasıl kudurdu hem de.
Bu kömbemizi de acılı salçalı yapacağız böyle. Öbürleri normal yağlı.
Ay kız. Ay ellerim bileklerim. Ay.
Sakin ol anacığım.
Eklem yerlerim rahatsız benim galiba, baksana.
Ne yapıyorsun babu? He? Ne kadar sinirlisin böyle.
Vallahi dur hele. Ördeğe yakından tanıt demişsiniz. Gördüğünüz gibi ördeğimiz çok tatlı. Johnny. Baby. Gördüğünüz gibi en çok ayaklarından hoşlanıyorlar, ayaklarıyla oynanmasından. Görüyorsunuz. Evet, bırakıyorum hadi.
Ahmet! Bak düşme ha!
Ördeklerimiz satlık arkadaşlar. Fiyatı 450 TL. Abonelerimizden gelerekten gelen olursa 400 TL abonelerimizden.
Evet.
Bu hafta bir çekilişimiz olacak. Kanalımıza abone olun. Ördek çekilişimiz var. En çok yorum yapan, en çok beğenen abonemize bir erkek bir dişi, yani bir çift ördeğimiz hediye olarak çekilişte göndereceğiz.
Evet. Buradan da duyuralım. <laughs> Bayağı da akşam oldu.
Lan video çekiyor, arkaya bakacağım. Hadi. Çek.
Oğlum ben bu videoları kendime çekerken çok kolay.
Böyle oldu ya.
Bilmiyorum da şey yapıyor.
Şey oldu. Biraz da şu oradan çektim dedim. Orada bizim çekiyor ya.
He, onu da çekeceğim. Korkmasın bir şey.
Benim Allah ne geziyor?
Kuzularım. Yavrularım.